Bugün elimde çakması olduğumu kanalı açtığımdan beri iddia ettiğiniz ama benim sadece birkaç aydır takip ettiğim Moin Parfüm kanalının ilk niş parfüm girişimi Pegador bulunuyor. Stoklardan ötürü beş mililitre boyutunda denemek için aldım. Kendisine de teşekkür ederim. Ee, kolaylık sağladı bu konuda. Beni bilgilendirdi. Ve bugün bu parfümü bir masaya yatıracağız. Vakit almadan öz bir eleştiriyle karşınızda olacağım. Bu kadar seri işte. Açılışındaki elmayı alıyor musunuz? Nasıl alacağınızı onu da bilmiyorum. Hoppala. Ben bunu almadan önce gurmant bir elma bekledim. Ama elmanın freshliği ve ufak ekşiliği açılışta kendini belli etti. Notaları da buraya bir yere koydum bu arada. Çiçeksi ve bir yaz parfümü gibi açıldı. Burada hiçbir sorun yok. Gayet başarılı bir açılış. Parfüm kuruduktan sonra çok temiz, sıcak ve maskülen bir havaya bürünüyor. Ve burada ilginç olan vanilya notasının tatlı yönü değil de bu soğuk, temiz hissiyatı veren aromatik yönü beni şaşırttı açıkçası. Bana kalsa bir everyday wear olmaya yakın. Birkaç gün arda arda kullanmadım ama bence uygun. Kışa bence alttan alttan gelen süet notasıyla uyum yakalamış diyebilirim. Tatlı Gurmand Sevenler Derneği Başkanı olarak söyleyebilirim. Kışın sıkar mıyım? Ee, şu anlık emin değilim. Fakat bir kış gündüzü veya bir sonbahar gündüzü temiz böyle oturaklı bir parfüm istersen tercihim olabilir. Ve performansla değinmeden önce bunu iyi kombinlerle kullanmanız gerek. En azından böyle eşofman takımı vesaire, sweatshirt falan değil de ne bileyim işte böyle açık renkli kıyafetler olur, boğazlı bir kazak olur, ufak aksesuarlar olur, yüzük gibi, güzel bir saat olur, bir makosen ayakkabı olur. Giymeyi bilmeniz gerek. Çok daha birleşirsiniz bu parfümün yapısıyla. Geldik performansa. Bu parfümden kıracağım bir iki puan var, fazlası yok. Onu söyleyeyim. Birisi, ben şahsi olarak vanilya notasını e, tatlı bir kullanımla seviyorum bu parfüm çalışmalarında. Kendimce bir yorum. Pegador'a gitmemiş mi? Gitmiş. Fena gitmiş. Ama tatlı olsaydı diye de bir what if'im yok değil. İkincisi ise yayılımı. Bir niş parfümden, bu iddialı notalardan ben böyle bağıran bir parfüm beklerdim. Kalıcılık gayet iyi. Tenimde altı yedi saat sekiz saati zorlayan maksimum performansla kendini belli ediyor burada. Bu kalıcılığı sağladı. Ancak işte yayılımdan bir puan kırabilirim. Vanilya, vanilya notasının kullanımı için kendime bir yarım puan kıracağım.
Konuş artık.
Çünkü bu kişisel bir yorum bildiğiniz üzere. Çünkü bu parfümde de vanilyanın bu şekilde kullanımı, e, daha niş kullanımı koklamaya değer. Hem de iyi bir iş. Tatlı vanilya notalarından sıkıldıysanız ve vanilya seviyorsanız aslında Moin Parfum Pegador. Benim yani tatlı vanilya alışkanlığıma rağmen şık durmuş burada. Aynı zamanda bir markanın ilk niş parfüm denemesi, hatta ilk parfüm denemesi Olarak düşünmek de gayet önemli bu noktada. Bu markaya sadece zaman verin. Başarılı olacaktır. sekiz buçuk puanla uğurluyoruz Pegador'u. Kırdığım puanları anlattım. Kendimce eleştirimi yaptım. Olmuş.